Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Aklife Gayrimenkul'den Ensari. Bugün İstanbul Kartal Soğanlık Yeni Mahalle'de elimize gelmiş bulunan iki artı bir seksen metrekare net alana sahip, yüz metrekare brüt alana sahip dairemizin sunumunu yapacağım. Dairemiz şu anda dört yaşında. yedi katlı binanın dördüncü katında dairemiz. Şöyle göstereyim salonu. Salonumuzda spot aydınlatmalar bulunmakta. Gayet güzel, şık ve oturumlu bir salona sahip. Şöyle mutfağımızı göstereyim. Mutfağımızda bir adet balkon bulunmakta. Balkonun manzarasına da bakalım isterseniz şöyle. Yola bakıyor hemen. Dairemiz caddeye, çarşıya, pazara, metroya çok yakın mesafede. Metroya iki dakika yürüme mesafesinde. Ulaşıma çok yakın. Otobüs, minibüs çok yakın. Şöyle mutfağı da göstereyim. Şöyle ara holümüz. <clears throat> İsterseniz yatak odamızı göstereyim şöyle. Yatak odamızda bir adet ebeveyn banyosu bulunmakta. Farklı açılardan da göstereyim yatak odamızı. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel, şık. Dairede herhangi bir masraf bulunmamakta. Direkt alıp oturabilirsiniz. Şöyle bir odamızda balkon bulunmakta. Balkon gayet geniş. Bu ikinci balkonumuz. Bu da arka cepheye bakıyor. Şurada bir yangın merdiveni var. Şu anda oturan mülk sahibimiz. Şöyle göstereyim isterseniz. Ortak kullanım alanı olarak geçiyor zaten.
Balkonda zaten sineklik bulunmakta. İki balkonda da. Banyomuza bakalım isterseniz. Banyomuz da gayet güzel tasarlanmış. Ara holü tekrar bir göstereyim şöyle. Dediğim gibi dairemiz dört yaşında. Kat mülkiyetli, iskanlı. Gayet güzel, şık yapılmış bir daire. Eğer siz de bu daire hakkında görüşmek isterseniz, randevu alıp görmek isterseniz aşağı bırakacağım telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.